Selamlar arkadaşlar. Hepiniz Survivor Adası'na hoş geldiniz. Şaka şaka. Bugün hayatta kalma mücadelesi değil, aşk mücadelesi hakkında konuşacağız. Kızlar hangi erkeklerden hoşlanır? Bu sorunun cevabı, okyanusun derinliklerinde saklı bir hazine gibidir. Ama endişelenmeyin, doğru adrestesiniz. Bu videoda, kızların kalbine giden yolu aydınlatacak sırları sizlerle paylaşacağım. Hazır olun, çünkü maceraya başlıyoruz. Bir adada mahsur kalsanız, yanınızda kim olsun istersiniz? Tabii ki güvenebileceğiniz biri. İşte kızlar da aynı şeyi arıyor. Güvenilir bir erkek, sağlam bir kaya gibidir. Onun yanında güvende hisseder, endişelenmezsiniz. Sözünü tutar, dürüsttür ve her zaman yanınızda olur. Unutmayın, güven bir gecede inşa edilmez. Zamanla, emeklerle örülür. Hayat zorlu bir yarışma olabilir. Biraz eğlenceye ne dersiniz? Esprili erkekler, güneş gibi etraflarını aydınlatır. Onların yanında kahkaha atar, hayatın stresini unutursunuz. Espri yeteneği, zekanın ve pozitifliğin bir göstergesidir. Kızlar daima yanlarında onları güldürebilen birini ister. Chapter üç. Duygusal Erkekler, yani Emotional Men. Duygusal olmak zayıflık değil, güçtür. Duygusal erkekler, empati kurabilir, başkalarının duygularını anlayabilir. Bir kız ağladığında, ona sarılıp her şey yolunda diyebilmek çok önemlidir. Duygularını saklamayan, açıkça ifade edebilen erkekler, daha çekici ve samimi bulunur. Chapter dört. Hedefleri olan erkekler, yani Ambitious Men. Hayatta bir amacı olmayan gemiye, hiçbir rüzgar yardım edemez. Kızlar, hedefleri olan ve bu hedeflere ulaşmak için çalışan erkeklerden etkilenir. Bu, onların tutkulu, azimli ve kararlı olduğunu gösterir. Hayallerinin peşinden koşan bir erkeğin yanında olmak, kızlara da ilham verir. Chapter beş. Bakımlı Erkekler, yani Well-Groomed Men. İlk intiba çok önemlidir. Kendine özen gösteren, temiz ve bakımlı erkekler, daha karizmatik ve çekici görünür. Bu, onların kendilerine değer verdiğini ve karşılarındaki kişiye saygı duyduğunu gösterir. Unutmayın, bakım sadece dış görünüşle sınırlı değildir. Güzel bir kalp ve temiz bir zihin de en az dış görünüş kadar önemlidir. Outro, Son Düşünceler, yani Final Thoughts. Evet arkadaşlar, kızların kalbine giden yolu aydınlatan bu sırları paylaştım sizlerle. Unutmayın, her kız farklıdır ve kendine özgü beklentileri vardır. Ancak bu ipuçları size genel bir fikir verebilir ve aşk oyununda avantaj sağlayabilir. Önemli olan, kendiniz olmak ve doğru insanın sizi bulmasına izin vermektir. Aşk maceranızda hepinize bol şans diliyorum.